Herkese selam dostlar. Bugün altı nokta yedi seviyesinde Alman oynuyoruz. Şöyle iki özel aracımız var. Aslında özel değil. Zamanında bunlar ağaçta olan araçlardı. Fakat daha sonra kaldırdılar. Bu araçlarımız Panther iki, bir de yüz beşlik Tiger. Bu iki araçla daha çok oynayacağız. Daha sonrasında havaya çıkmamız gerekirse doğa var. İdareten bununla bir bomba atabiliriz. Bu arada bu seride kaç tane Tiger'ımız olmuş oldu? İki tane. Bir tane seksen sekizlik Tiger'ımız, bir tane de yüz beşlik Tiger'ımız var. Ayrıca Panther ikimiz var. İlk baş Panther iki ile çıkacağız. Bununla bir hızlı gideceğiz, bir şeyler yapacağız. Daha sonrasında yüz beşlerde dönebiliriz. Keyifli seyirler. Şimdi gençler böyle bir harita geldi. Daha çok savunma odaklı ama biz buradan gidip basacağız. Burada da rakipten gelenler olacak. Bu taraflarda oynayacağız daha doğrusu. O yüzden düşman bölgesine gidebilir miyiz göreceğiz. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Bu haritada bu kısımları sniper yap- yapabiliyorlar. O yüzden buradaki tankları kesiyorlar bizim. Harita bilgisi önemli. Tiger E var, Panther F var. Jack Panther. O Dantier geldi. Öyle gözüküyor. Aynen. Şuradan her an biri çıkabilir. Bu arada top tier'de oynamıyoruz. <laughs> Bir de bu tanklarda stabilizör falan yok. O yüzden atış ederken dikkat etmemiz lazım. Şurada mesela T kırk dört mü? Öyle bir şey var. Gidelim. Bir duruma bakalım. Şuraya bir topçu da atabiliriz.
Şurada bekliyor. Başka gelen yok. Bir şey yapamadık. Bunu almamız lazım. <laughs> Buraya odaklandı iyice o. Şöyle bir tamir alalım. Ba- bir şey yok ama. Taretine sıkacağız onu.
İşaretlenen kare bölgeye dikkat.
Soldan da yiyebiliriz. Şöyle buraya atacaktık. Sol üstte bir ses alıyorum ama buraya birisi çıkmış. Bizim tanklar da geliyor. Buradan aşağı inmez herhalde. Bir geri basalım. Şu tepelerde bir tanklar var gene. Devam edelim. Aynen. Şu an düşmanlara spamlanıyoruz.
Haritaya dikkat.
Bu da gitti. Kötü oldu bu. İlerle. Daha gelen de var. O da gitti. Şu tepedeki sıkıntı yalnız. Hatta şöyle bir topçu atalım. Birazcık oyalayalım. Daha gelen var. O da gitti. Arkadan daha gelen var yalnız.
Geri basıyorum. Burayı iyi savunduk. Şuradan çıkabilir. Kötü oldu. Sen artık ölürsün. Aa, şuradan biri daha çıktı. Geri kaç. Buradan da biri çıkıyor. Ya gösterme, gösterme, geri gel. Don destek gerekli, destek basıyorlar. Daha burayı ne kadar savunurum bilemiyorum. Arkalandık. Beyzat. Şöyle rakipte ee, bizim adamları bari işaretleyelim. Aynen. M on sekiz. M on sekiz bizi aldı. Güzel yere çıkmış. Şimdi yüz beşlik Tiger'a geçebiliriz. Bu da mürettebattan nitelik falan da yok. Birazcık sıkıntı olacak ama yükleyişi de yavaş. Şöyle gel. Burada M on sekiz vardı. Bu M on sekizi aldılar mı? Şurada durma, bas. Burada da bir tank var. Şöyle hatta. Bomba geliyor. Fena yakalandık. M elli bir. Güzel. Mühimmattan almış. Şimdi başka bir maça geçelim. Oradan da yüz beşlik Tiger'la devam edelim. Başlayalım. Şimdi gençler yüz beşlik Tiger'la çıkacağız ilk baş. O yüzden bu tarafta bir çıkalım. Olabildiğince açıkta savaşalım. Çünkü yükleme süresi bayağı bir uzun. Ve mürettebat nitelik yok kısacası. Panther iki de gene uzmandı. Şöyle bir gidelim.
yüzlük T otuz dört, yüz beşlik Tiger. Şimdi bir bakalım duruma. Aynen. Rakip takım buradan gelip buradan geçip e, yandan yakalayabilir. Veya B'ye gidebilir. Şu yola atabilir. Çok ağır aldığımız için zaten şöyle söyleyeyim, olabildiğince geri planda oynamamız lazım. Direkt rushlarsak sıkıntı olabilir. Şehir içi de olmaz. O gitti. Dur. Şu adama yardım edelim. Tabi yardıma gidene kadar bizi vururlar. Birazcık centilmenlik diyecektik. Adamı vurdular. Şöyle gel. Şuradan biri sıkıyor. Bir de bu A'nın bu tarafından biri sıkıyor. Bu vurduğumuz değilmiş. Vuramadık. Şöyle yapalım. Marklayıp işaretleyelim.
Haritaya dikkat.
Takım arkadaşlarımızı. Çok ince bir noktada o adam. Hareket ediyor, geri kaçıyor. O bizi bayağı bir tutar. Şöyle bunu alalım. B'yi de rakip aldı. Güzel dostum. Hop, sol alttan da biri geldi. Sıkıntı. Daha ne kadar tutarız bilmiyorum. Geri kaç. Bu taktik tutmadı gibi. Arkamızda tank varmış. Tüm bölgeler gidiyor yalnız. O geri kaçtı. Bir gösterse. Vuramadık. Geri kaç.
Tamam, sniper yapacaktık da. İlerleme yok. Ah, kayaya geldi. Soldan bizim tank ilerliyor. Bu adam orada yatar sabaha kadar. Çok ufak bir nokta. Yemedi. Artık basıyoruz. Zırhımız azıcık işlev yapsın. Çünkü maç gidiyor. Sen ne yapıyorsun lan? Çok güzel. Sisimiz de yok. Şöyle tarayalım bunu. Sisi de açmamışız. Geri kaç. Şunun tekerleklerini sıkalım bari. Palet aldı. Tamir olmayacağız şu anlık. Bekliyoruz. Büyük ihtimal bizim reload yaptığımızı sanıyor. Çok güzel şey olduk. Yemlendik. Yanladı bize. İşte ağır tankların dezavantajı bu. E B R geldi. bin dokuz yüz elli dört model tank. Normal olarak aldı. Şimdi birazcık Tiger iki oynayalım. seksen sekizlik olanı. Zaten base gitti. En azından birazcık daha seri sıkmış oluruz. Birazcık takım da etkiliyor. Mesela her tankın bir rolü var. Bizim Tiger'la oynama şeklimiz mecburen bu şekilde oluyor. Yaklaştığımız zaman bitiyoruz. Hadi bu birazcık, ee, daha hızlı reload yapıyor. O yüzden bununla oynayıp şey yapabiliriz. Birazcık daha sokulabiliriz. Ama onun dışında sıkıntı. Şimdi üç bölgede düşmanda.
Birazcık basalım. Şuradan bir ses alıyorum. Soldan da alıyorum kötü olan. Her an yanlayabiliriz. Bas. Köprüde. Şu arkada da var. Arkadaki gitti. Yani seksen sekizlik bana göre yüz beş'e göre, hani delişin yüz beş'e göre az olsa da yükleme hızıyla daha avantajlı. Şu sağda bir ses var çukurda. Karşıda da ses var. Çukura dalacağız. Solda da var.
Hemen bir şeyler yapmazsak düşman kazanacak.
Bari bir bölge kepleyelim. Hafif bir şey olsam buradan direkt B'ye basardım maçı kazanmak için. Her ne kadar kill aldığınız kadar da maçı kazanmanız da önemli bu oyunda.
B noktasına saldırın.
B'ye saldırın dedik ama saldıran yok. sekiz kill fazla bir şey değil. Şuradan da geliyor. Aynen spotlandı. Güzel. Bomba yedik. Şimdi T O iki yüz on yediye geçelim. Maç bitiyor zaten, fazla bir şey yapamayacağız. Bari gidip bomba atalım. Bunda da iki binlik bombalar var. Fena can yakar. İlerleyelim.
Bomba atamayacağız anlaşılan. Gençler, bu videoda aslında bir Panther iki ile oynadık. yüz beşlikle oynadık. Bir de seksen sekizlik Tiger'la oynadık. Ve vurulduk. <laughs> Anlatacaklarım bu kadar. Yani bu tanklarla kısa bir oynanış olsun dedik. Daha sonra detaylı bir şekilde ayrı ayrı bir oynanış videoları çekeriz. Mesela bu maçı kaybettik takımdan dolayı. Ama yapacak bir şey yok. War Thunder'da yaşanıyor böyle şeyler. Bir ara ekiple de gireriz biz bu oyunlara. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. A yedi keplediler.
Düşman kazanacak.